Bu sorunun cevabı için yirmi iki Ekim bin dokuz yüz otuz beş tarihine gidelim. Ankara'nın Altındağ ilçesine bağlı Ulus semtinde Gazi'ye yönelik suikast girişimi sonrasında düzenlenen Cumhuriyet Halk Partisi mitinginden kısa bir bölüm izleyelim.
Atatürk, Ulu Gazimiz, biz sana tapıyoruz. Yaratıcı gazisine tapan bu halkalar, Atatürk, mucizelere ve insanlığın üstüne çıkan bir kahraman, insan silahlarının tehlikesinden masundur.
Ulu Gazimiz, biz sana tapıyoruz. Mucizelere ve insanlığın üstüne çıkan bir kahramansın. İnsan silahlarının tehlikesinden masundur. Ona kurşun, top, tüfek işlemez diyor. Sıradan bir insanı bu gözle gördüğünüz zaman ona yapılacak kabir de tanrı veya yarı tanrı addedilen kişiye layık görkemli bir bina olmalıdır. Ziyaretçilerine ben ölmedim hissi vermelidir. Gelen önemli ziyaretçilerin ona hakkındaki düşüncelerini bildirdiği bir defterde mevcuttur. Çünkü insanüstü tanrısal bir kişilik söz konusudur. Sıradan bir türbe yapıp geçemezsiniz. Çünkü